Başlıyoruz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Ee, arkadaşlar hayırlı olsun. Ee, Allah efendim başarıyla tamama erdirsin. Efendim ilk dersimize başlıyoruz. Efendim e, bu dersimizde e, medyada, e, basında kullanılan işte dedi, açıkladı, vurguladığı gibi e, efendim eş anlamlı gibi duran e, ifadelerin aslında tam olarak eş anlamlı olmadıkları, e, yer yer birbiri yerine kullanılsa bile e, her birinin e, kullanıldığı bir bağlam olduğunu efendim örneklerle açıklıyor. Tabii bu e, cümleler, yani bu asıl şey budur ama bu kelimelerin kullanımına örnek veriyor ama verdiği örnekler bizim için önemli. Diyelim ki on yedi sayfalık bir metin var burada. Efendim her bir örnek farklı bir alandan geliyor. Dolayısıyla e, ve seviyeli e, örnekler. Yani seviyeli cümleler bazen bir satır, bazen iki satır, bazen üç satır e, örnekler veriliyor. Efendim bunların çözülmesi e, başlı başına bir katkıdır arkadaşlara. Efendim bir de farklı alanlarla bizi tanıştırıyor. Farklı e, alanların kelimeleri, kavramlarıyla bizi tanıştırıyor. Göre, göreceksiniz Allah'ın izniyle. Efendim mesela kâle yekulu kavlun li fulanın. Demek ki kâle li ile kullanılır değil mi? Kâlehu e, e, şunu dedi. Yani kâle kâlehu veya işte kâle ennehu veya kâle li fulanı falana dedi. Kâle li ile kullanılır. Falana dedi. Ha, e, onu zaten veriyor. Şimdi örnekli, örneğini okuyalım. Kâle mes'ulun rafi'ul musteva fi vizaretil hariciyeti li vekaleti France Press. France Press. Ajans France Press var ya arkadaşlar. Vekale efendim e, ajans demek. Li vekaleti France Press. Tabi P Arapçada olmadığı için B'yi vermiş. E, ne demiş? Kâle mes'ulun rafi'ul musteva. Bak burada izafet var. Rafi'ul musteva yani seviyesi yüksek. Yani üst düzey bir yetkili. Mes'ul sorumlu yetkili anlamında üst düzey bir yetkili e, dedi. Efendim nerede üst düzey bir yetkili? Fi vizaretil hariciye. E, li veka, ha, yani Dışişleri Bakanlığı'nda, vizara e, bakanlık demek, el haric Dışişleri Bakanlığı'nda efendim üst düzey bir yetkili dedi. Kime dedi? Bak kâle li. Bakınız. Kâle burada, efendim li burada. Yani bu li'nin bu harf-i cerdir. Harf-i cerrin nesi olur gramer olarak? Mutaallaki olur. Ne demek mutaallaki? Yani tutunduğu, ilgili bulunduğu bir fiil, mesela kâle, bir şibhe fiil. Mesela şibhe fiil ne demek? Ee, mesela ismi fail, ismi mef'ul, sıfat-ı müşebbehe, ismi tafdil, bunlar şibhe fiildir. Yani fiilim, fiil manasını taşıyor. Bir de manaya fiil var. Mesela hayye hala, üffin lekum, efendim heyhata. Bunlar aslında fiil değil ama fiil manasını taşıyor. taşıyorlar. Yani bu harf-i cerler mutlaka bu fiillerden birisiyle ilişkilidir. Bu ilişki kurulmadığı takdirde veya yanlış fiile bağlandığı takdirde e, düğmenin yanlış iliye, yanlış deliğe e, Delikle ilik, e, efendim, iliklendirilmesi gibi efendim gömleği eğri tutar. Yani doğru durmaz. Dolayısıyla o şu tespit çok önemli arkadaşlar. Nazlı Hanım buyurun, bir şey diyeceksiniz herhalde. Heh, ses gelmiyor arkadaşlar. Neyse. Ee, arkadaşımızın sesi gelmiyor. Sanki bir şey diyecekti ama.
Şu an geliyor mu sesim?
Şimdi geliyor, buyursunlar.
Ee, hocam kale e, s- li harfi ceriyle mi kullanıyor yoksa li fulan ayrı bir kalıp mı?
Yani kâle li fulanin. Kâle li fulanin. Yani falana dedi. Yani kâle mesela e, başka bir harf-i cerle kullanılmaz yani. Direkt hani birine denir yani.
Anladım.
Yani bir, sanki birisi için hani li için manasına geliyor ya. Ha, öyle için demeyiz. İşte falana dedi. Falan için dedi demeyiz. Normalde li için manasında değil mi? Ama kâle ile falana dedi. Olur. Ha, burada demek istediğim şu arkadaşlar.
Anladım.
Yani e, dikkat edeceğimiz şu. Harf-i cerlerin mutlaka muteallaklarının o harf-i cerre muteallik denir. O taalluk ettiği fiil, şibhe fiil, mana fiile de muteallak denir. O iyice tespit edilmesi lazım ki mana doğru çıksın. Kâle mes'ulun rafi'ul musteva. Bak rafi'ul musteva. Yani hasanul veçhi gibi arkadaşlar. Yani e, seviyesi yüksek bir yetkili dedi. E, nerede seviyesi yüksek? Fi vizaretil hariciye. Dışişleri, Dışişleri Bakanlığı'nda kime dedi? Li vekaleti France Press. Efendim France Press ajansını ajansına dedi. Ee, efendim ne dedi? Dedi ki bi tarikatin ma laqad asfarat hadhihi'l hadisetu an taslitil adva'i alel belad. Ha, tarikatin ma, buradaki ma ma'ya tenkirdir arkadaşlar. Yani bir biçimde, herhangi bir biçimde ma'ya tenkirdir, belirsizlik ifade ediyor. Ha, bi tarikatin ma, herhangi bir biçimde, yani bir biçimde laqad asfarat hadhihi'l hadisetu, bu hadise ışık tuttu. Bu hadise ışık tuttu. Bu hadise ortaya çıkardı. Ee, ha, neyi ortaya çıkardı? En taslitil advai alel beled. Yani e, ülkenin efendim e, ilgi ülkenin efendim e, ilgi odağı olduğunu, ilgi odağı haline geldiğine e, geldiğine geldiğini ortaya çıkardı. Esfar, hani isfar vakti var. Yani sabah namazın vakti belirtilirken malumun fıkıh kitaplarımızda esfarat yani ortaya çıkardı. Hadil hadise, bu hadise ortaya çıkardı. Bak esfarat enle kullanılıyor. Neyi ortaya, ortaya çıkardı? En taslitil advaya alel beled. Aslında mutamu tercüme yani ülkeye e, ışık tutulduğunu ortaya çıkardı. Tabii ülkeye ışık tutmak ne demek? Ülkeye projeksiyonların çevrilmesi demek. E, projeksiyonların çevrilmesi demek yani dikkatlerin oraya çekilmesi demek. O bu mecazi ifadedir arkadaşlar. Ben çok araştırdım bu. <laughs> Yani bunu oturtmak için bu bir mecazi ifadedir. Yani ülkenin efendim ilgi odağı haline getirildiğine bu hadise ışık tuttu. Ülkenin ilgi odağı haline getirildiğine bu hadise ışık tuttu. Yani mecazi manası budur. Siz efendim hangi e, sözlüğe efendim Türkçe, Arapça sözlüğe, Arapça Türkçe sözlüğe bakarsanız mana budur arkadaşlar. Bu mecazi bir ifadedir. E, tamam bu demek ki bir olaydan bahsediyor. O olay efendim bir ülkeyi, belli bir ülkeyi, o ülke şimdi burada belirtilmiyor. O ülkeyi ilki şey ilgi odağı haline getirmiş. Tam olarak gündemin merkezine oturtmuş. Bu hadise buna ışık tuttu. Bunu ortaya çıkardı demek istiyor. Burada, burada dikkat edeceğimiz nedir? Esfarat an. Değil mi? Ortaya çıkardı, gösterdi. Efendim e, taslitul adva, taslit musallat kılma. Yani ışığı, yani projeksiyonu çevirme. Adva dav'ın çoğuludur. Alel beled. E, tas sallatal adva alel beled. Yani ülkeye e, sallata ala. Musallat kılmak. Yani projeksiyonu o tarafa çevirmek anlamında. Geçiyoruz onu. Tekulu galibiyetu ulemâ'il bi'eti lisunna'il karar innehu mined-daruriyyi adamu te'cili kararatil haddi min inbi'atil gazatil harariye. Ne dedi arkadaşlar? Tekulu e, diyor. Galibiyetu ulemâ'il bi'e. E, efendim e, çevre ulemasının çoğu galibiyeti. Yani çoğunluğu. Yani çevre, bi'e çevre demek yani. E, tabii çevre var ya hani e, çevreci. E, efendim e, çevre alimlerinin efendim büyük e, galibiyeti, çoğunluğu e, der ki, kime der? Lissunna'il karar. Karar yapıcılarına. Yani karar mercilerine der. Bak ben ne demişim? Bak bunu e, efendim ha o başka. <laughs> O alttakinin manasıdır. Ha, yani karar yapıcılarına, karar mercilerine efendim e, der. Kim der? Efendim çevre alimlerinin çoğunluğu der. Neyi der? E, mine daruriyi. Zorunludur, zaruridir. Ademu tecili karar, kararatil haddi. Yani sınırlama, azaltma kararlarının e, ertelenmemesi zaruridir. Yani sınırlama, azaltma, e, düşürme kararlarının ertelenmemesi zaruridir diye söylediler. Neyi e, neyi sınırlama, neyi azaltma kararlarının e, ademe tecili. Tecil, tacil var, tecil var. Tacil acele ettirme, tecil de erteleme. E, efendim neyi tecil? Min inbi'atil gazatil harariye. Ne demekmiş? Bak yazmışım. Termal gaz emisyonlarının e, azaltılması e, kararlarının ertelenmemesinin zaruri olduğunu söyler. Kim söyler? Efendim çevre alimlerinin büyük çoğunluğu söyler. Kime söyler? Lissunna'al karar. Yani karar merci, yani yetkililere, karar yapıcılara. Ha, ne, ne der? Biliyorsunuz kâleden sonra inne okunur. Bütün fiillerden sonra enne okunur ama kâle ve e, Mana aynı eş anlamlı şeylerde, fiillerde inne okunur. Bak onun için inne denmiş. Tekulu inne. Efendim bak bu hocam ne gereği var? Biz gramer dersi mi yapıyoruz diye düşünmeyin arkadaşlar. Bu e, testlerin çözümünde size bir ipucu verebilir. Yani bu inne acaba kalenin me mekulu mudur, mef'ulu mudur yoksa bir başka fiilin mi? Mesela başka bir fiilin olursa ennehu olur. Ama kalen olduğu zaman kale ve türevlerinin ve eş anlamlarının e, inne olur. Bak hafsa ipucu arkadaşlar. Tekulu galibiyetu ulema'il bi'ati lissunna'il karar. Ne dedi? Bak makul, kalenin makulu yani kalenin mef'uluna makul denir. E, ne dedi? Ne der? Ne derler daha doğrusu? İnnehu mined daruri. Tabi innehu dedi bu zamir şendir. Yani şu bir gerçek ki anlamında mined daruri zarur, zaruridir. Ne ademu tecili kararatil haddi yani sınırlama, azaltma kararlarının tecil edilmemesi zaruridir. El haddu min. Bak had minle kullanılır. El haddu min. Yani azaltma. Neyi azaltma? Min inbi'atil gazatil harariye. Efendim termal gaz emisyonlarının e, azaltılmasına ilişkin azaltılması kararlarının tecil edilmemesi zaruridir diye söylerler. Ha, bu bak bu önemli arkadaşlar. Bak gördünüz, e, görüyorsunuz termal gaz emisyonları demekmiş. İnbi'atul gazatil harari. İnbi'as aslında yani atılma, efendim fışkırma, e, el gazat gazla, el harariye efendim e, e, termal gaz. El harariye termal gaz. Termal, termal gazların efendim e, emisyonları. İnbi'as da emisyon demektir. Bunun azaltılmasının e, azaltılması kararlarının e, adem-i tecilin zaruri olduğunu söyle, söyler bu alimler. Evet. Efendim bi'a kelimesi önemli. Sunna'ul karar önemli arkadaşlar. Efendim e, el haddu min değil mi? Sınırlamak önemli. Tacil tacil bilirsiniz zaten. Bu şey inbi'asul gazat harariye bu bir e, modern e, teknik bir terimdir. Bunu e, bilmeniz lazım. Çünkü bu mutlaka çıkar. Bu gibi şeyler. Ha, bakın burada kâle yekulu söyledi. Şimdi efade yufidu. İfadetun bir şeyin. Yani efade bi. Tamam mı? Efade aslında fayda sağladı. Bir şeyle fayda sağladı. Biz ama öyle demeyiz. İfade etti. Efade mazi yufidu ifadetun mastar bir şeyin. Efade bi ile kullanılır. Tercüme ediyoruz.
Hocam oraya geçmeden önce arkadaşlarımız e, mesaj olarak şöyle bir soru sormuş.
Buyursun. Buyurun.
E, hocam fiili sız siz eki verirken ademe ile mi yapıyoruz? Oradaki ademinin anlamı nedir? Sız siz eki mi veriyor diye.
Adam yani adam yokluk demek. Ademe tecil yani te, yani ertelenmemesi. Tecil erteleme, ademe tecil ertelememe.
Tamam.
Hocam, e, sız, sız siz anlamı verirken dune e, kelimesini kullanmıyor muyuz?
Buyurun. Ha. O başka. Şimdi bak duna, duna sız. Mesela mesela diyelim ki ca'a e, safu duna aliyin. Yani illa aliyin anlamında veya gayre aliyin anlamında. E, o ayrı. Yani e, o duna e, sızın anlamında. Yani Ali'siz, Ahmetsiz gibi. Ama ademe tecil yani erteleme, erteleme yokluğu ha. Erteleme, erteleme yokluğu ne demek? Ertelemesizlik demek. Değil mi? Ha, normal tam manası ademu tecil yani erteleme yokluğu. Ertelemenin bulunmaması. Ama bu Türkçemize böyle denmez değil mi arkadaşlar? Ee, yani ertelenmemesi. Yani ertelemenin yokluğu gibi. Oldu mu arkadaşlar?
Yani direkt kısaca ertelenmemesi desek daha uygun olur.
Elbette ki ertelenmemesi tabii. Adem-i tecil ertelenmemesi. Evet. Allah razı olsun. İşte böyle yani bazen boynuz kulağı geçiyor. Siz bizi geçebilirsiniz. Zaten arzumuz da odur.
Estağfurullah.
Tamam mı? Bizim görevimiz size ebne olmak, e, merdiven olmak. Yani tırmanıp bizim bilgilerim tırmanıp siz daha yüksek yerlere gelmeniz. Onun için hiç çekinmeyin. Efendim katkı yapın. E, bundan memnun, memnuniyet duyarım arkadaşlar. Ha, ama tabii e, katkı yapabilmek için ciddi hazırlanmak lazım.
Allah razı olsun.
Ben siz kardeşlerimden e, önemli rica ediyorum. Çok ciddi hazırlanın. Efendim yani e, bendeki heyecanı siz de hissedin inşallah. Bu efendim kervanı hedefine ulaştıralım inşallah.
Hocam e,
Efendim efade yufidu ifadetun bir şeyin. Yani efade bir şeyin, tamam arkadaşlar, bir şey ifade etti demektir. Bak şimdi örnek gelince rahat anlaşılır. Efadet vesailu i'lamin emrikiyetin bi enne bi enne şabbe ekkede lil muhakkikine fil vilayatil muttahideti ennehu tederrebe ve hasala ala techizati min tanzimil kaideti fil Yemen. Evet, ne dedi? Dedi ki efadet, ifade etti. Yani bildirdi, belirtti, ifade etti. Vesailu i'lamın emrikiyetin. Ee, bir Amerikalı efendim haber ajansı. Vesailu i'lam. Daha doğrusu özür dilerim. Efendim vesailu i'lamın emrikiyetin Amerika Amerikalı e, efendim haber e, ne diyelim? Haber vesileleri yani ajansları. Tamam, Amerikalı Amerikan efendim buyurun efendim.
Organları hocam.
Buyurun.
E, haber organları, haber organları ya da basın yayın diyebiliriz.
Allah razı olsun. Haber organları, Amerikan haber organları belirttiler. Neyi belirttiler? Bak efade bi var ya, bak geldi. Bu bi'nin muteallakı efadedir. Neyi belirttiler? Bi enne şabe ki bir genç ekkede efendim belirtti, vurguladı. E, lil muhakkikine muhakkiklere, yani müfettişlere. Muhakkik müfettiş demek.
on dakikamız kalmış programımızın şey etmesine arkadaşlar diyor. Efendim bakalım ha. Ee, yani vurguladığını e, belirttiler. Ekkede e, o genç, bir genç belirtmiş. Lil muhakkikine müfettişlere fil vilayatil muttahide, yani Birleşik Arap Emir, şey özür dilerim. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde e, neyi vurguladı? Efendim e, şey Amerika Birleşik Devletleri'ndeki muhakkiklere, müfettişlere neyi vurguladı bu genç? Ennehu. Bak ekkede ennehu. Bak innehu demiyor, ennehu dedi, vurguladı. Ennehu kendisinin, kendisinin, ennehu bu da zamir şen değil, kendisinin tederrebe eğitim aldığını. Bak derrebe eğitim verdi, tederrebe eğitim aldığını. Ve hasala ala teçhizati ve efendim araç gereç elde ettiğini. Teçhizat yani askeri teçhizat var ya, araç gereç elde ettiğini. Hasala ala elde etmek. Tamam mı? Ee, hasala ala teçhizati kimden? Min tanzimil kaide. Efendim kaide e, örgütünden. Tanzim örgüt anlam. El-Kaide meşhur El-Kaide var ya. Ha. El-Kaide örgütünden teçhizat yani araç gereç, donanım elde ettiğini ve ondan eğitim aldığını vurguladı. E, kime? Efendim Birleşik şey Amerika Birleşik Devletleri'ndeki müfettişlere. Kim? Bir genç. Tamam, bunu e, kim ifade etti? Efendim Amerika e, haber ne demiştin Gülcan Hanım? Haber e, organları, haber organları ennehu ha, anladım arkadaşlar. Fil Yemen. Yani Yemen'de haber organları tamam arkadaşlar.
E, basın yayın organları.
Yemen'de. Yemen'de efendim El-Kaide örgütünden efendim teçhizat elde ettiğini ve eğitim gördüğünü vurguladı, vurguladığını ifade etti. Anlaşıldı arkadaşlar değil mi? Yani efade bi ile kullanılır. Vesailü i'lam emrikiye, bak benim de bile ilk anda aklıma gelmedi. Gülcan Hanım imdadıma yetişti. Efendim haber organları demektir. Ee, Ekkede vurguladı. E, muhakkik müfettişler demek. Vilayet-i Muttahide zaten belli söyledik. Efendim ennehu burada zamir şen değil, yani ennehu kendisini, yani o genç yani diyor. Tederrebe eğitim almak. Tedribat var ya, tedribat, temrinat. Heh, eğitim aldığını ve hasala ala, hasala ala ile kullanılır. Teçhizat, e, araç gereç, askeri donanım, e, tanzimul kaide tam belli. Fil Yemen, Yemen'de. Geçtik onu da. Efendim e, tufidul enba'ul varidetu minel asimeti Dimeşk. Yani bi enne mevdu'a hallil meclisi len yetimme ba'du. Tufidu ifade eder, belirtir. El enba'ul varidetu minel asimeti Dimeşk. Başkent, asime başkent demek. Başkent, başkent Dimeşk'tan yani Şam'dan Varit olan, gelen haberler ifade ediyor ki, belirtiyor ki, neyi belirt? Bak, tufidu bi. Enne mevdu'a hallil meclis, yani meclisin feshi konusu. Hallül meclis, meclisin halli, meclisin feshi. Yani meclis, meclisin kapatılması mevzusu len yetimme ba'du. Yani hala gerçekleşmeyecektir.
Hocam,
Yani hala bugüne kadar yani gerçekleşmesi söz konusu olmayacaktır diye buyursunlar.
hocam. E, mevdu hali meclis meclisin e, halinin mevzusu falan da diye çeviremiyor muyuz bunu?
Yani gerçekle, temme gerçekleş, gerçekleşti demek. Yetimme gerçek, yetimmu gerçekleşmek demektir. Tamamlamak yani gerçek, tamamlanmak, gerçekleşmek. Len yetimme
Buradaki hal hangi manada?
hal çöz, yani e, meclisin çözülmesi. Meclisin çözülmesi ne demek? Yani feshedilmesi. Yani meclisin dağıtılması anlamında. Bir meclis var.
Anladım.
Yani Esed'in etrafında bir meclisi var. Tamam mı arkadaşlar? Güya o meclis e, çözülecekmiş. Yani dağıtılacakmış, tamam mı? Yani böyle bu meclisin, hani biz fesh, feshetmek var ya. Meclisi feshetmek. O anlamda. Halil meclis. Meclisin çözülmesi. Hal aslında çözmek demek. Meclisin çözülmesi ne demek? Meclis nasıl çözülür? Yani topluluk çözüldü. Yani dağıldı. Değil mi? Oldu mu arkadaşlar? Tam oturmadı mı zihinlere? E, mesaj yazabilirsiniz. Hatice Hanım bana hatırlatsın.
Oldu hocam. Hal zaten daha önce Osmanlı'da da kullanılıyor ya.
Oldu. Tamam, geçiyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar. E, de, oldu değil o zaman arkadaşlar ricam. Tufidul enba'ul varide gelen demek. Tamam mı? Minel, nereden gelen? Bak varede min. Asime. Asime başkent demek. Dimaşk zaten Şam demek. Ee, neyi ifade etti? Bak bu yine mutaallaki tufidudur. Bi enne mevdu'a hallil meclis, meclisin halli mevzusu. Meclisin halledilmesi mevzusunun çözülmesi, feshedilmesi mevzusu len yetimme ba'du. Yani hala yani bugüne kadar gerçekleşmeyecektir. Yani, yani öyle bir şey yani hala söz konusu değildir demek istiyor. Efendim, ba'du arkadaşlar henüz anlamına geliyor. Bak bu önemli. Bak ba'du henüz demek. Yetim temme yetimmu efendim gerçekleşti, tamamlandı demektir. Len yetimme e, len tekide nefi istikbaldir malumunuz. Geçiyoruz. Zekera yezkuru zikrun. Zekera zikretti, belirtti. Yezkuru zikrun. Efendim e, ifade etti, dile getirdi, konuştu falan diye yazıyor zaten. Zekerat masadiru i'lamiyetun enne reiseyni seyahdurani fi Washington liitlaqi muhadathatin mubaşaratan mubaşaratan beynel İsrailiyine vel Filistiniyin. Zekerat belirtti. Masadiru i'lamiyetun.
Efendim haber kaynakları. Masadir, mastarın çoğulu da kaynak demek. İ'lamiye haber kaynakları belirttiler, belirtti, belirttiler. Neyi? Enne reiseyni, iki reis, seyahdurani fi Washington, Washington'da, Washington'da e, bulunacaklar. Yani Washington'a gelecekler, orada bulunacaklar. Niçin? Li itlaqi muhadasatin, efendim e, müzakereleri açmak için. Yeniden açmak. İtlak demek ki bir tıkanmış, bir düğümlenmiş. Yeniden o muhadese, muhadesat yani görüşmeler, konuşmalar, tamam mı? Görüşmelerin, konuşmaların yeniden başlatılması için Washington, Washington'da e, hazır bulunacaklar. İki reis, bunu kim bildirdi? Efendim haber kaynakları belirttiler. Mubaşaratan, direkt. Yani, yani yüz yüze, mubaşarat, e, mubaşaratan. Yani böyle uzaktan değil de veya birilerinin aracılığıyla değil de efendim direkt e, muhadese, yani görüşme, ne, görüşmelerin e, başlatılması, açılması için iki reis Washington'da e, hazır bulunacaklar. Efendim beynel İsrailiyine vel Filistiniyin, bu muhadesat e, efendim kimler arasındaki muhadesattır? Yani görüşmelerdir. İsraillilerle Filistinliler arasında. Demek ki iki tarafın reisleri Washington'da bir araya gelecekler. Efendim e, müzakereler, efendim görüşmeler direkt yeniden başlayacaktır diye. Tekrar alıyorum. Zekeret masadiru i'lamiye. Bak masadiru i'lamiye haber ajansları demek. Ee, bak zekera enne. Yani kâle ve türevleri olmadığından dolayı enne geldi, inne gelmedi. Enne reiseyni e, yahduran, seyahdurani fi Washington. Niçin toplanacaklar? Seyahdu, bak yahduranil mutealliki lidir. Yani bu buna taalluk ediyor. Ona yani iyi bağlamak lazım. Li itlaki, itlak yani salı vermek, yani serbest bırakmak, başlatmak anlamında. Demek ki bir tıkanmış, tutulmuş, yeniden açılıyor. Muhadesat, görüşmeler, müzakereler mübaşaraten, direkt olarak. Tamam, mübaşaraten haldir. Direkt olarak beynel İsrailiyine vel Filistiniyin. Anlaşılmayan bir şey yok arkadaşlar. Efendim biraz kapalı gelen kelimeleri herkes kendisi zaten e, altını çizebilir. Çünkü kişiden kişiye fark edebiliyor. Kolaylık, zorluk görecelidir. Efendim geçiyoruz yeni örneğe. Zekeret sahifetu enne şurtiyeyni İsrailiyeyni usiba zuhra emsil ithneyni fi itlaqi narin bi medineti Qalansuve şimalel aradil muhtelleti ame ثمان وأربعين ولم تذكر الصحيفة مزيدا من التفاصيل حول الحادث.
Ben bir şey anlamadım. Siz anladınız mı? <laughs> Bakalım anladık mı anlamadık mı? Zekeret as-sahifetu, yani gazete zikretti. Gazete belirtti. Neyi? Enne şurtiyeyni İsrailiyeyni, iki İsrailli polis, iki İsrail polisi ne olmuşlar? Usiba, yaralanmışlar. Yani isabet almışlar. Yaralanmışlar. Yani yaralan, yaralandığını e, belirtti gazete. E, ne zaman? Emsi el ithneyn. Dün pazartesi günü. Yani emsi dün, el ithneyn pazartesi. Dün pazartesi. Pazartesi olan dün yani. E, efendim nerede yaralanmışlar? Fi itlaqi narin, e, ateş açılmasında. Fi itlaqi nar. Yani ateş açılmak. İtlaqu nar efendim ateş açmak. Yani tüfek ve benzeri ateş açma, ateş açılmasında. Nerede? Bir Medine'de Kalen.